Sembolik anlamda da olsa bir ifadesi söz konusu mudur? Kaldı ki zaten Türkiye Trump'la ilişkileri ciddi anlamda sürdürme çabasında zaman zaman tökezlemeler oldu ama sonuçta ortada bir müttefiklik söz konusu. Tüm bu iki duruma bakacak olursak nasıl yorumluyorsunuz şu anki durumu?
Ee, özellikle işte bu Oval Office'taki e, ilk Türk Bakanı anlamındaki davet edilmiş ve e, misafir edilmesi Sayın Bakanımızın önemli. Bu Amerika Birleşik Devletleri'nin tarafından yapılan önemli bir jest olarak algılamak lazım. Ama bunun ötesinde de e, daha stratejik seviyede ilişkilere bakarsak e, e, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'la e, Cumhurbaşkanımız e, Erdoğan arasında belli bir e, seviyeli bir hat var. Dolayısıyla yani bir diyalog, e, işleyen bir diyalog hattı var. E, bu hattın işlediğini gösteriyor. Bunun gerisinde de anladığımız kadarıyla e, Amerika Birleşik Devletleri'nin e, her türlü baskıya rağmen e, Türkiye'nin belirli konularda geri at, adım atmayacağı yönünde kararlılığını e, biraz geç de olsa e, görmüş gibi e, algılıyorum ben. E, bunu niçin söylüyorum? Çünkü e, Amerika Birleşik Devletleri'nin e, sadece Türkiye ile olan ikili ilişkileri değil, jeopolitik anlamda bizim bölgemizde bir şekilde Rusya ile olan rekabeti ve hem Karadeniz hem Akdeniz'deki yeni, yeni jeopolitik ve yeni jeoekonomik gelişmeler çerçevesinde Türkiye'nin kritik önemi söz konusu. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri tarafından Türkiye'ye yönelebilecek e, olası e, negatif e, tutumların e, neticesinde Türkiye'nin e, müttefiklik konusunda ne Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkileri ne de NATO ile olan ilişkilerinde bir tercih yapma e, durumu söz konusu değil.
Hı hı.
E, bu bağlamda ama bu türde baskıların doğal olarak Türkiye'yi e, komşusu Rusya ile belirli hatta ilerlemeye e, ve bu ilişkileri daha kuvvetlendirme yönünde adım atmasına sebep oluyor. Bu da sonuçta e, Amerika Birleşik Devletleri'nin lehine olan bir şey değil.
Hı hı.
Dolayısıyla e, bu bağlamda umarız ki yani Başkan Trump'ın e, ben anlıyorum ki e, bu Sayın Bakanımız ve işte e, Savunma Bakanımız e, başta olmak üzere e, Türkiye'nin güvenlik konusunda bölgesindeki bu füze yayılması meselesi ve işte Suriye İç Savaşı'ndan bu yana muhatap olduğu e, saldırılar e, e, sert güvenlik açısından bu bağlamda ivedilikle karşılaması gereken bir güvenlik e, açığı var.
Hı hı.
Ve bu bağlamda Türkiye bence bu konudaki samimiyetini bu en düz, e, üst, e, düzeyde buluşmada açıklamış görünüyor ve umalım ki öyle görünüyor açıklamalardan. Hem Hulusi, Sayın Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın hem E, Berat Albayrak'ın yaptığı bu olumlu açıklamalar bu yönde bir uzlaşıya varılabileceğinin sinyalini veriyor.
Hı hı.
E, bu bir süreç. E, mühim olan buradaki iyi niyet ve bir noktada Türkiye bu konuda e, buluşabileceklerinin sinyalini de verdi.
Hı hı.
Yani sorun eğer teknik sorunsa o konuda da ortak müzakere yapılabilirdi de. Sadece ihtiyacı karşılamak konusunda S dört yüz diye de diretmiyor. Bunun dışında başka olanaklara da açık olduğunu söyledi. Bu hattın, bu diyalog kapısının şu anda açılmış olması bence en önemli husus. Yani bu yönde biz Sayın Hazine ve Ticaret Maliye Bakanımızdan bu yönde olumlu sinyaller aldık.
Hı hı.
Dolayısıyla umalım ki bundan sonra ki diplomatik görüşmelerde bu hatta devam edilebilsin. Sonuçta çünkü herkes için de hem Washington hem Ankara için kazan kazan bir noktada buluşmak hem bölge istikrarı açısından hem bunun Rusya Rusya-Türkiye ilişkilerine de olumlu yansımaları olacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Tabii burada bir e, ihtiyatla davranmamız gereken şey o işte müesses nizam dediğimiz e, Trump'ı da sıkıştırmaya çalışan ve onu yönlendirmeye çalışan grubun yaratabileceği etkiler.
Hı hı.
Bunu bertaraf etmek için bu yönde diyaloğun kurulması ve bu diyalog kapısının açık bırakılması bence önemli.
Peki bertaraf etmek mümkün olabilir mi hocam bahsettiğiniz müesses nizamı? Çünkü daha önceki gelişmelerde de hep şunu konuşuyorduk sizinle.
E, doğru.
Bir Trump var, bir de derin Amerika var. Trump işte Erdoğan'la konuştum diyor ama bir bakıyoruz bambaşka bir adım geliyor.
Doğru. Evet.
Yani hep bunun mücadelesini veriyor Türkiye. Ne kadar